Dostlarım selamlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Dostlarım yepyeni bir ticaret videomuza daha hoş geldiniz. Dostlarım bayağı bir mesaj attınız ee, ama bir önceki videolarda söylediğim gibi oruç yorgunluğu oluyor. İftardan sonra da yoğun oluyoruz biliyorsunuz. O yüzden hani video editleyecek vaktim olmuyor ve enerjim olmuyor haliyle gündüz. Yoksa gündüz o kadar bir hareketlilik yok. O yüzden sizi beklettim biliyorum. Şimdi yine çok böyle güzel mini dizi tadında uzun bir video yapacağım Allah'ın izniyle. Dostlarım sizi videoyla baş başa bırakmadan önce önemli açıklamalarımdan biri, bu ay Oreads'ta Human Kral adayıyım. Yani sağ olsun eksik olmasın arkadaşlarımız bize destek verecek inşallah. Yani pazarcı kral oldu ne yapacak dediğiniz zaman inşallah kral olursam, inşallah o kutlama videosuyla sizin karşınıza çıkarsam yapacaklarımın hepsini düzenli bir şekilde haftalık olarak mesela birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün hani ayrı, bağımsız yani. Ticaret videolarından bağımsız haftalık düzenli olarak gün gün neler yaptığımı ben size göstereceğim. Yani daha önce hiçbir kralın yapmadığı etkinlikler vesaire. Kral olmadığım halde şu an e, bayağı bir etkinlik yaptım zaten. E, Oreads'ta olan arkadaşlarımız biliyor. Gerçekten böyle ciddi anlamda etkinlikler var aklımda. İnşallah da olur. Dediğim gibi zaten bir hafta süremiz var. Kendi klanımızdan çıkacağım arkadaşlar. C S R'da bizim klanımız X P klan biliyorsunuz dostlarım. El birliğiyle arkadaşlarımla birlikte eksik olmasın hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. E, klanımıza geldiler, sıralamaya soktuk klanımızı. E, şu an ilk üçteyiz zaten kral e, klan sıralamasında. Hani ben aday olacağımı söyledim. Hepsi de geldi, teşekkür ettim kendilerine. Hani altyapımızı hazırladık artık, e, seçilir seçilmeyiz. Allah'ın selameti diyorum. İnşallah da gönlümüze göre olur. E, ama çok güzel bir destek, desteğini açıklayan klanlar oldu. İnşallah dediğim gibi önümüzdeki hafta seçimlerden sonra kazanırsa kazanırız, kazanmazsak da canımız sağ olsun. Yine buradayız. Yine e, işimizin başındayız. Videolarımızla karşınızda olacağız. Şimdi ben sizi dop dolu bir ticaret videomuzla baş başa bırakmadan önce arkadaşlar, her videonun başında dile getirdiğim gibi fake linklere dikkat edin. Ve benimle iletişime geçmek istiyorsanız, elimdeki item listesine ulaşmak istiyorsanız açıklamada hem benim WhatsApp linkim var hem de Forum nokta T R satış linkim var arkadaşlar. Oradan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Şimdi ben size dop dolu bir ticaret videomuza baş başa bırakayım. İyi seyirler dilerim. Dostlar şimdi Emre'ye Exilon Bob satıyorum. Ee, karşında buklu setini alıyorum arkadaşlar. Üstüne G B aldım yan çarımda. İtemimizin değeri bayağı güzel bir değeri var arkadaşlar. Şimdi size hesap makinesine hemen net bir şekilde söyleyeceğim. Zaten buklu seti de benden almıştı arkadaşlar. İtemimizin değeri şöyle hesaplamak gerekirse yüz yirmi üç G B'lik bir bow verdim kendisine. Ama e, baklı seti benden aldığı için hattı sayılır, yani aldığı fiyata yakın, çok yakın bir fiyata aldım. Yani bir G B fark koydum sadece, öyle söyleyeyim. E, üstüne de G B aldım dediğim gibi arkadaşlar. An itibariyle kendimize sadece dört G B kar yazan buklu seti sattığımızda da iki G B kar beklentim var. İnşallah da öyle olur. Hayırlı uğurlu olsun iki taraf için de.
Dostlar şimdi adaşıma bir tane e, Kok iki vereceğim. Bir gelsin arkadaşlar, hemen kayda giriyorum. Dostlar şimdi adaşıma şöyle Kok iki veriyorum. üç G B buradan alıyorum. Bana daha sonrasında arkadaşlar seksen M verecek. Yani herhangi bir karsız e, veriyorum kendisine. O da sürekli benden alışveriş yaptığı için e, herhangi bir kar gütmeden veriyorum. Teşekkür ettim kendisine. Hayrını görsün. Dostlar selamlar. Şimdi e, full bir çar teslim alacağız. E, okçu çarı. Erkan hocamızla anlaştık fiyatı. Şöyle trade'ini atayım. E, kendisinden işte dokuz çitin setini, dokuz bovunu, işte yan bovlarını, üç takı setini vesaire alacağım. Şimdi komple bir itemleri alayım arkadaşlar. E, hocamızın şeylerini vereyim, G B'lerini vereyim. Yan çarıyla gelecek. G B'lerini vereyim. Onları bir halledeyim. Hemen geliyorum şimdi. Dostlar şimdi itemleri aldım. Şöyle şurayı açayım, burası niye kapanmışsa. Ee, şöyle dokuz çitin set aldım. dokuz Iron Bow, sekiz Iron Bow, yedi Eagle Eye, e, Judy B D N, Dual Roll ve Dual Roll G'ni kaldık arkadaşlar. Çarıyla gelecek, ben ona G B'lerini vereceğim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Dostlar şimdi demin X Iron Bow'u sattım. Emre arkadaşım yazdı bana. dokuz Logia çitin set için sabah konuşmuştuk. Şimdi ona makul bir fiyata verdim. Zaten yeni geldi bir tanesi bana. Direkt şöyle makul fiyata veriyorum kendisine. İtemimizin değeri yirmi dört yirmi beş G B arkadaşlar. Ee, Emre'den bizim bir G B karımız oldu. Şöyle teslim edeyim. S S de alayım. Kesesine bereket, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Dostlar şimdi o bire geldik. Dual P'miz çekildi. Ee, şöyle teslim edeceğim. Ee, Tula bir trade atalım hızlıca. Ee, trade'i kabul etsinler, geliyorum hemen. Kopazan çarı geldi. Şöyle Dual P'yi teslim ediyorum. İtemimiz değeri on üç buçuk on dört bandında. Şöyle teslim edeyim arkadaşlar. Buradan bizim elli M karımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza. Güle güle kullansın. Dostlar şimdi dual legimiz satıldı. Ee, şuradan son legilerimi alayım. Muhtemelen teslimat ligimiz God veya Tool'dur. Hemen geliyorum. Dostlar şimdi Tool'a şöyle e, legilerimizi veriyorum. İtemimiz değeri on bir on bir buçuk G B bandında arkadaşlar. Buradan kendimize bir G B kar yazalım. Allah arkadaşımız aynı görsün, güle güle kullansın. Dostlar şimdi e, dün hatırlıyorsunuz yabancı maca karşılığı H B almıştım. Şimdi onu satıyorum. Şöyle teslim ediyorum arkadaşlar. Buradan bir G B karımız oldu. Allah arkadaşımız aynı görsün. Burada arkadaşımız güle güle kullansın. Mace boşu boşuna bekledi bunca zaman elimizde. Onu anlamış olduk. Dostlar şimdi geçtiğimiz günlerde aldığım ringi çektiler. Ee, seksen üçe üç değil mi? Aynen. seksen üçe üç Doge'mi çekti. Zaten düşük rapte bir tane çarım vardı. Arkadaşlar gayet makul bir çar. Hani yeni başlayan biri için gayet de ucuz, makul bir çardı. Şimdi Kopazan çarları bakıyorum. Aynen burada değil, gelsinler. Hemen kayda giriyorum. Dostlar Penka geldi. Şöyle seksen üçe üç çarımı teslim ediyorum. Alan arkadaşımız aynı görsün, güle güle kullansın. Ringimizin değeri dokuz G B'ydi arkadaşlar. Bizim buradan bir G B karımız oldu. Ee, şimdi ben artık yeni bölümün editi için e, A F K kalacağım. Çarımı burada park edeceğim arkadaşlar. Bir şey alıp sattıkça kayda girelim artık.
Dostlar şimdi video editliyordum. E, L P P ROM'umuzu çektiler artı dokuzu. Şimdi onun teslimatını sağlayacağız. İtemimizin değerini bu arada söyleyeyim. on dört G B arkadaşlar. Ee, ben bunu ne zaman aldım? Geçtiğimiz hafta almıştım arkadaşlar. Nerede? Şurada son ROM'um zaten. Teslimat çarımızın linki muhtemelen Penka'dır. Bir kontrol edeyim. Aynen Penka ben gelene kadar gelmiş. E, trade'ler trade'le boşalsın. Hemen kayda giriyorum. Dostlarım kabul ettiler. Şöyle teslim ediyorum. Alan arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Bizim buradan bir G B karımız oldu. Şimdi ben tekrardan çıkayım. E, video editine devam edeyim. Valla gece gece biraz zor oluyor ama olsun. E, şimdi ben tekrardan çıkayım. Dostlar şimdi Furkan'dan e, Rogue itemlerini alıyorum. Dual Cock, e, Legi, Roll, bir tane Helpad atmışım. Bunu e, düşük level çarıyla gelecek arkadaşlar. O zaman geri vereceğiz. Takıları artık sattığımızdan kaç aldık, kaça sattık dile getirdim. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ettim kendisine. Dostlar şimdi video editliyordum. Bir arkadaşımız P M attı. E, yedi Warrior Holy Set kaça alırsın? Bir de yan ürünleri var. Onları alacağım. E, işte bir parça şeli var arkadaşlar. Şöyle iki tane takısı var. Bir de God Bless yedisi var arkadaşlar. Diğer çarıyla gelecek. Ben G B'lerini alacağım. Artık aldığımız, e, sattığımız zaman kaç aldık, kaça sattık dile getirdim. İki taraf için hayırlı olsun. Teşekkür ettim arkadaşlar. Dostlar şimdi video editlerken Veysel yazdı. Kendisine yedi krovat setini alıyorum. Bir de on şardını alıyorum arkadaşlar. İki taraf için de hayırlı olsun. Ee, teşekkür ettim kendisine. İnşallah en kısa zamanda satarız. Dostlar şimdi S M S ile uyandım. Biliyorsun sabah <laughs> sabaha kadar video editledim. Dual Diamond Linkimizi çektiler arkadaşlar. Şimdi onun teslimatını sağlayacağız. Bir trade kabul etsinler. Hemen geliyorum. Dostlar şöyle teslim ediyorum. Alan arkadaşımız aynı görsün, güle güle kullansın. Ee, dokuz G B'lik kitap arkadaşlar. Ee, bundan kendimize elli, elli M yazabiliriz. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi hem bir itemimiz satıldı hem de bir item teslimatımız olacak. Klandan arkadaşım P M attı. Anlaştık kendisiyle. Ee, öncelikle bir tane e, rock teslim edeceğiz dostlarım. K KFC nerede? Burada. Şöyle trade'ini atayım arkadaşlar. İtemimizin değerini zaten artık fix ezberlediniz. dört G B dört yüz on M arasında. Şimdi bunun teslimatını sağlayacağız. Bir yandan da Weak bir Nom ve Nebiros alacağız. Şimdi trade'i kabul etsinler. Hemen kayda giriyorum. Dostlar K F C disconnect oldu. Virnom'la Nebiros'umuz geldi. Ben de Rock'u teslim ediyorum. Kendimize kırk M kar yazalım arkadaşlar. Artık bunları bakalım ne zaman satacağız. Ee, Weak Virnom'u. Ee, Nebiros'lar benim burada var zaten ama nereye koyacağız biz bunu? Şuraya koyalım. Weak Virnom'u da buraya koyalım. Şunları ilan edeyim. Ben geri yatayım artık. Dostlar şimdi e, o bire geldik. Dual rol çekildi arkadaşlar. İtemimizin değeri on iki G B'ye yakın. Şöyle son dual rolümü alayım. K F C'ye bir trade'imizi atalım arkadaşlar. Buradan bizim bir G B karımız oldu. Şimdi trade kabul etsinler. Ettiler zaten. Hemen şöyle teslim edeyim. bir G B karhanemize yazalım arkadaşlar. Alan arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. E, şimdi ben biraz uyumak istiyorum. Dostlar şimdi e, Kolpazar'dan mesaj geldi yine. Bir tane B D N çekildi. Ya abi ben niye sabaha kadar video editledim ki? Sahura kadar.
Şey gibiyim ya şu an. Dağılmış durumdayım. Şimdi trade'imiz e, gelsin arkadaşlar. Muhtemelen God'dır. God budur çünkü şu an sadece. Şimdi e, onaylansın arkadaşlar. Hemen kayda giriyorum. Dostlar şöyle teslim ediyorum. E, itemimizin değeri üç buçuk G B. Bizim buradan yirmi beş M karımız oldu. E, alan arkadaşımız aynı görsün. Ben şimdi tekrardan tavuğuna park edeyim çarı. Uyumaya çalışayım. Hafta sonu valla bayağı yoğun geçiyor. Yani WhatsApp'tan da bayağı yazan oluyor. Ee, biraz uyumaya çalışayım ya. Valla yoksa iftardan sonra turşu gibi olurum ben ya. Dostlar şimdi o bire geldik. Ee, tam iftara gidiyordum. Ee, şimdi tekli R'ye çektiler arkadaşlar. Onun teslimatını sağlayacağız. İtemimizin değeri iki yüz kırk M arkadaşlar. Trade'i kabul ettiler. Buradan kendimize yirmi beş M kar yazalım arkadaşlar. Şimdi ben iftara kaçayım. Ee, gelince artık ilanı eklerim tekrardan bir tane. Dostlar şimdi iftardan geldim. Ee, Burak yazdı bana. Birkaç ay önce çarını bozmuştum. Şimdi ona iki item birden satacağım arkadaşlar. Ee, bir Winforce bir de B D N satacağım. Çekti ilandan sağ olsun. Şimdi onların teslimatını sağlayacağız. Ee, şimdi teslimat linklerimiz gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi dokuz Winforce artı bir de B D N vereceğiz kendisine. Şöyle e, şunu şuraya koyalım. Bir de Winforce vereceğiz. Şimdi teslimat linklerimiz gelsin. Hemen kayda giriyorum. Şöyle teslim ediyorum arkadaşlar. Bir tane B D N, bir de e, Winforce veriyorum arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir teslim edelim arkadaşlar. Hemen itemlerimizin değerine geleceğim. Dostlar itemlerimizin toplam değeri elli bir buçuk G B. Ama Winforce'tan bizim sadece bir buçuk G B karımız oldu. Hatırlıyorsunuz job değişikliğine gelmişti. E, B D N'den ise yirmi beş M karımız oldu. Karhanemize eklememizi yapalım. E, ben şu yeni aldığım eşyaları bir ilan ekleyeyim. Dostlar şimdi Burak bir de e, tekli legimi çekti. Zaten son legimdi. E, muhtemelen teslimat çarımız aynıdır dostlarım. Şöyle bakayım gelmiş mi? Evet, X K F burada arkadaşlar. Nick onaylansın hemen geliyorum. Ha, Burak çekmiş arkadaşlar. Eme'yi de Burak çekmiş. Şimdi bir de Eme çekti arkadaşlar. Tekli bir tane Emem vardı. Şimdi onların teslimatını sağlayacağız. Bakayım gelmiş mi? Muhtemelen zaten ikisi de orada da. İşte onay gelmeden trade atmanın anlamı yok. Şimdi itemlerimizin değeri arkadaşlar X'in aşağı yukarı on bir buçuk G B bandında arkadaşlar. Buradan bizim bir G B karımız olacak şimdi. Dostlar teslimat linklerimiz geldi. Şöyle eme ve legimi teslim ediyorum. Kerhanemize eklememizi yapalım. Ee, buradan da kesesine bereket, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Ee, şimdi ben yeni aldığım ilanlardan eklemeye devam edip bir şey alıp sattıkça kayda girelim zaten. Dostlar şimdi o bire geldik. Diamond ringimiz çekildi. Bir tane tekli vardı. Hatırlıyorsunuz geçtiğimiz günlerde full bir warrior bozmuştum. Ee, Tefon'un çarından geldi. Bir of bir diamond vardı onda. Şimdi Diamond'ı çektiler arkadaşlar. Bakayım X K F. Ee, şöyle teslim edeyim arkadaşlar. Vallahi Tefon iteminden <laughs> pek para kazanmadık ama canı sağ olsun, çok sevdiğim bir insan. Şöyle teslim ediyorum. İtemimizin değeri on iki G B arkadaşlar. Bu da otuz M karımız oldu. O da Tefo işte sayılır bir insan olduğu için yüksekten aldım itemlerini. Hayırlı uğurlu olsun e, alan arkadaşlar. Şimdi ben biraz A F K kalacağım burada.
Dostlar şimdi Oğuz arkadaşımızdan bir tane Arton e, Irony Pack e, alacağız. E, teslim etsinler arkadaşlar. Pardon, teslim etsin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de e, neyimiz çekildi şimdi, mesaj geldi duydunuz. Vario Kravat setimiz çekildi arkadaşlar. Şöyle bir e, teslim alayım. Bir de e, gideyim O birden e, Vario Kravat setimizi teslim edeyim arkadaşlar. Hemen şimdi tekrardan kayda giriyorum. Dostlar kaydı kapatmadan hemen O bire geldik. Şimdi benim Vario Kravat setlerim bankada demek ki. Temizin değerini söyleyeyim arkadaşlar. dokuz G B. E, buradan bizim kırk M karımız olacak. E, şuraya koymuştum, artık bankada yer yok o derece. Şunu da şuraya koyalım. E, X K F buradaymış arkadaşlar. Hemen trade'i kabul etsinler. Geliyorum şimdi. Tamam, hemen kabul ettiler zaten. Şöyle teslim ediyorum. Kârhanemize eklememizi yapalım arkadaşlar. Al arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. E, ben de şimdi Irony Pay'i bir ilan atayım. Dostlar tam çıkıyordum. Ee, bir tane Raptor'umuz çekildi. Bir iki tane daha varmış. Ben bunları da ilanı atacağım arkadaşlar. Teslimat linkimiz gelsin. Hemen kayda giriyorum. Dostlar teslimatçılarımız geldi. Şöyle teslim ediyorum. İtemimizin değeri yirmi bir yirmi iki G B biliyorsunuz zaten. Ee, buradan bizim iki G B karımız oldu. Lan arkadaşımız aynı görsün, güle güle kullansın. Dostlar şimdi üç parça itemimiz çekildi. Gece benim internetim gitti, yoksa bunları teslim edecektim. Ee, Week bir nomumuz çekti arkadaşlar. Şimdi şöyle teslim edeyim bir. Önce Week bir nomu. Ondan sonra nick güncellemesi talebinde bulunayım arkadaşlar. İtemimizin değerini söyleyeyim arkadaşlar. Ee, itemimizin değeri yirmi beş G B. Buradan iki G B karımız oldu. Şimdi öbür itemlerin nicklerini güncelleteyim, geliyorum. Dostlar Week bir nomu tekrardan veriyorum. İptal etmişler. Uyku sersemliğiyle yanlış çara vermişim. Katar'a vereceğime şey vermişim. Şimdi tekrardan e, Week bir nomu teslim edeyim. Şimdi nickleri güncellesinler, geliyorum ben. Dostlar nickler güncellendi. Şöyle teslim ediyorum. İtemlerimizin değeri parça başına yedi yedi buçuk G B bandında. Bizim buradan bir G B karımız oldu. E, alan arkadaşımız hayrını görsün. Güle güle kullansın. Dediğim gibi gece çektiler. Ben uyanıktım hatta ama benim internetim gidince sabaha kaldı. E, şimdi ben bir O ikiye gideyim. Pazar çarlarımı toparlayayım bir. Dostlar şimdi bir izleyicime full char teslim edeceğim. Eksiklerim vardı. Ee, şimdi onları siteden temin ettim Kol Pazar'dan. Şimdi itemleri bir teslim etmeye başlasınlar. Gar altmış dört burada, işte shard'ımız gelecek vesaire. Bayağı bir item alacağız arkadaşlar siteden izleyicim için. Dostlar ilk itemimiz geldi. Ee, Ek shard Arton. Bende şartlar varmış. Bunların hepsi düz şartlar arkadaşlar. Şimdi teslim etsinler. Ee, diğer itemler de bir gelsin. Arkadaş geldi zaten. Onu teslim edeceğiz. Teslim ederken ve diğer itemleri alırken tekrardan kayda girerim ben şimdi. Dostlar şimdi e, iç takılarımız geldi. Pres Pendant'la M M'imiz geldi. Onları da aldık. Şimdi son olarak roller kaldı. Onlar da gelsin. Artık e, Emre'ye teslim edeyim itemlerini. Tamamdır. Teslim ettiler. Şimdi roller gelsin. Ondan sonra bakacağız. Dostlar roller gelene kadar e, çarı kasacak. Şöyle teslim ediyorum. on X shot.
Vesaire. Bunları komple bir teslim ediyorum arkadaşlar. Ee, şimdi siteden çektiklerimde herhangi bir karımız olmadı haliyle. Şöyle teslim ediyorum arkadaşlar. Şimdi kendi verdiğim, yani kendi malım olan itemlerin e, G B değerini söyleyeceğim size ve net karımızı söyleyeceğim. Şöyle teslim edeyim. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi arkadaşlar bizim kendi verdiğimiz itemler Chitin Set, V B ve Elf Belt'ti. E, toplam değerleri arkadaşlar e, kırk yedi, yani kırk yedi diyebiliriz. kırk yedi G B. Bizim buradan üç G B karımız oldu. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. E, roller gelsin. Rolleri de verelim. Zaten onlara kar yazmayacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi e, tam video editine başlıyorum. Asas Cross setimiz heh, buradaymış. Asas Cross setimiz satıldı arkadaşlar. Onun teslimatını sağlayacağız. Muhtemelen Gar yirmi dört arkadaşlar. Bakayım bir gelmiş mi? Gelmemiş. Gelsin, hemen kayda giriyorum. Dostlar e, şöyle teslim ediyorum. yedi Cross set. Bunlar artı iki. Ben artı iki olarak mı ekledim? Şöyle teslim ediyorum. İnşallah kabul ederler. Etmezlerse tekrardan koyacağım ilana. Hayırlı uğurlu olsun alan arkadaşımıza. Vallahi fark etmedim. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Dur bakayım. Var mı benim elimde? Galiba yok ya. Bunlar sekiz botlar. Sanmıyorum ee, sıkıntı olsun. Neyse, ararlar zaten şimdi. Ee, bu arada itemimizin değeri on bir G B. Bizim buradan bir G B karımız oldu. Dostlar tam sahura gidiyordum. Ee, İsmail yazdı. Şöyle int itemlerini alıyorum. Pazar itemleri şu ikisi hariç arkadaşlar. Küçük pazar itemleri. İnşallah en kısa zamanda satarız. Sattığım zaman zaten e, kaç aldım kaç sattım dile getiririm. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ettim kendisine. Dostlar şimdi bir e, kaos suyunlamamız şekilde onun teslimatını sağlayacağız. Şöyle hızlıca trade'lerini atayım. İtemimizin değeri otuz buçuk G B arkadaşlar. Buradan iki G B karımız oldu. Ana arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Kaos suyunu artı dokuz. Ee, şimdi ben bir geri gideyim o iki. Dostlarım günün ilk ticareti için şöyle bir tane hanguk alıyorum arkadaşlar. Taraf için de hayırlı olsun. Şimdi arkadaş e, karakteriyle gelsin, G B'lerini vermeye başladım. Yani inşallah en kısa zamanda satarız bunu da. Ee, dediğim gibi sabahtan beri hani iftar saati geçti bile. Sabahtan beri ilk ticaretimiz. Dışarıdaydım, yeni geldim. Şimdi bir başlayalım bakalım. Dostlar şimdi o bire geldik. Bir tane Nebiros'umuz çekildi. Artı sekiz Nebiros. Ee, Undef çekildi işte değil mi? Aynen Undef. Ee, teslimat çarımız burada arkadaşlar. Hemen hızlıca trade'ini atayım. Trade'ler boşalsınlar, geliyor. Dostlarım şöyle teslim ediyorum. İtemimizin değeri on altı buçuk G B. Bizim buradan bir G B karımız oldu. Alan arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Şimdi sahur için kalktım. Bir arkadaş yazmıştı WhatsApp'tan. sekiz Moonlight'ımız çekti. Şimdi teslimat çarı gelsin. Şu an burada yok. Gelsin, hemen kayda giriyorum.
Dostlar Kopazan içeri geldi. Ee, birkaç gün önce almıştım zaten Moonlight'ı. Alan arkadaş hayrını görsün, güle güle kullansın. Şöyle itemimizin değerini söyleyeyim. İtemimizin değeri yüz kırk yedi G B arkadaşlar. Buradan bizim e, on G B kadar bir karımız oldu. Alan arkadaşımız hayrını görsün, güle güle kullansın. Şimdi ben sahura geçeyim, ondan sonra da yatayım. Dostlar şimdi o bire geldik. Elpeltimiz çekildi, son elpelti. Şöyle teslim alayım. Penka nerede? Gördüm. Şöyle teslim edeyim arkadaşlar. İtemimizin değeri on G B zaten fix. Buradan bizim bir G B karımız oldu. Alan arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Dostlar şimdi izleyicilerimden biri yazdı WhatsApp'tan. Ee, bana C H D ve X-Shot lazım dedi. Ayarlar mısın? Ayarlarım dedi. Elinde şu itemler vardı. Bunları aldım şimdi O ikiden. Ee, şimdi gidip O ikiye e, şu ikisini teslim edeceğim. Bir de üstüne G B vereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi O ikiye gideyim. Hemen kayda giriyorum. Dostlar şimdi geldim. Ee, Yusuf arkadaşımıza itemlerini teslim edeceğim. Bu ticaretten herhangi bir karımız yok. Hani itemleri ondan almış gibi sayıyoruz. Ee, şöyle kendisine bir tane X-Shot, bir tane C H D ve iki G B veriyorum. Tamam, ben de dedi e, hayrını görsün, güle güle kullansın arkadaşlar. Artık bunları sattığım zaman e, ne kadar karımız olacağını dile getireceğim. E, silah başına e, yetmiş beş M gibi bir kar beklentim var. Küpeden ise elli M beklentim var. İnşallah da öyle olur. Hayırlı uğurlu olsun. E, dostlar şimdi full biçer teslimatımız olacak. Şimdi depodan e, arkadaşın istediği itemleri alayım. Benden Dex on altı küpe istedi galiba. Başka Dex on altım kalmadı. E, bir tane Judy istedi, bir tane B D N, bir tane Helen Bow istedi ve dokuz Logi'ye Chitin set istedi benden. Ahmet arkadaşımıza şimdi teslim edeceğim. Bir gelsin arkadaşlar, hemen kayda giriyorum. Tamam geldi. E, şöyle teslim ediyorum arkadaşlar. Helen Bow'unu şöyle Dual Dex on altı küpe, Judy B D N'sini ve dokuz Logi'ye Chitin setini teslim ediyorum. Bir teyit alayım arkadaşlar. Sonra kaç aldım kaça sattım onu dile getireceğim. Tamam şöyle teslim ediyorum. Son olarak donunu da teslim edeyim. E, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi e, telefondayım arkadaşlar. E, bir ticaretimde olacak. Ondan sonra bunu kaç aldım kaça sattım dile getireceğim hemen. Dostlar şimdi Yücel arkadaşımızdan da e, sekiz Warrior Krovat set alacağım. Tam parça eksiksiz. Birazdan G B'lerini teslim edeceğim. E, Yücel abi trade bende. Şöyle teslim alıyorum arkadaşlar. E, şimdi G B'leri vereyim, hemen geliyorum. E, dostlar şimdi telefondaydım diye e, bir de hemen peşinden cross aldım diye kayda giremedim. Ee, şimdi biz Ahmet arkadaşımıza yaklaşık otuz yedi buçuk G B'lik item verdik. İşte H L N T'ydi, Dex on altı küpesiydi, Judy B D N ve Chitin seti. Toplamda bizim buradan arkadaşlar iki buçuk G B karımız oldu. Çünkü benden sürekli alışveriş yaptığı için indirim yaptım. Ee, bu krovat seti de ilana atacağız. İnşallah en kısa zamanda bunu satarız. Zaten Yücel hocam tanıdık. Ee, daha önce defalarca ticaret yaptık. Hayırlısı olsun şimdiden.
Dostlar şimdi e, Alperen hocamız yazdı. Biliyorsunuz iki video önce, bir veya iki video önce kendisine full elite warrior dizmiştik. Önce booklu set sonra dokuz shell sete çevirmiştim zaten. Bugün gelen sekiz kiloyu vereceğim kendisine. İtemlerini alacağım. E, şimdi gelsin bir trade atsın arkadaşlar. Hemen kayda giriyorum. Dostlar şöyle e, verdim dokuz shell seti alıyorum. Üstüne dual S S alıyorum. Dual'de rol alıyorum arkadaşlar. Üstüne de G B aldım. Şöyle teslim edeyim. E, Cross setimizin değerini söylemek gerekirse arkadaşlar hemen şöyle hesaplıyorum. yetmiş G B aşağı yukarı arkadaşlar. Bizim bu trade'den ise iki G B karımız oldu. İtemleri sattığım zaman da üç G B beklentim var. İnşallah da öyle olur. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi İsmail'den e, Dual V S artı üç alıyorum. Bugün bende de e, ben de bir tane almıştım. Şimdi e, arkadaşlar diğer çarıyla gelecek G B'lerini vereceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi e, bir tane B D N'miz çekiliyor. Onun teslimatını sağlayacağız. İtemimizin değeri üç buçuk G B arkadaşlar. Şöyle teslim edeyim hızlıca. Trade'i kabul ettiler. Şöyle teslim ediyorum arkadaşlar. Buradan yirmi beş M kerhanemize yazalım. Ondan sonra o ikiye geri gidebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi Okan arkadaşımızdan bir tane adamant alıyorum. Ee, sağ olsun adaşım yönlendirmiş. Şimdi Magesi'yle O bire gelecek. Ben de O bire gidiyorum zaten. G B'lerini vereceğim. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah en kısa zamanda satarız. Ee, bu arada Helen Ton birimi çektiler. Şimdi siteden ayrıca de e, bir item teslimatım olacak. Onları halledeyim. Kayda gideceğim. Dostlar şimdi Helen'imizi çektiler. Ee, fazla bir karımız olmadı bundan ama olsun. İtemimizin değerini söyleyeyim arkadaşlar hemen size. Bir hesaplayayım. İtemimizin değeri otuz dört G B arkadaşlar. Ama buradan bizim sadece bir buçuk G B karımız oldu. Çünkü arkadaşın işini görmek adına. Şimdi teslimat linkimiz gelsin. E, o arada da şey de gelecek. Adını siz getirin. Diğer arkadaş gelecek. Hemen geliyor. Dostlar şöyle Helent'imizi teslim ediyoruz. E, alan arkadaşımız aynı görsün. Kerhanemize eklememizi yapalım. E, şimdi kaydı durduracağım arkadaşlar. Kaydı durduracağım. İsmail gelsin. Hemen kayda gireceğim şimdi. Dostlar şimdi İsmail'le trade'imiz bitti. Babamla telefondaydım diye kayda giremedim. Kendisinden yedi trial set aldım. Şöyle, şöyle dual P R iki aldım arkadaşlar. Bir de dual yedi aldım. E, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ettim kendisine. Dostlar şimdi dual Lil satacağım. G B ile vereceğiz. E, kasaya on üç G B daha atayım. E, şuradan dual Lil'imi alayım arkadaşlar. Arkadaş gelmiş bakayım. Arkadaşın nicki neydi bu arada? Le Lebuni, Le, Leblanc'mış arkadaş. Lebuni'yle alakalı. <laughs> e, arkadaş gelsin. Hemen kayda girelim. Dostlar arkadaşımız geldi. Şöyle dual lilini teslim ediyorum. Biliyorsunuz dün akşam üzeri bu saatlerde S S takasını almıştım arkadaşlar. dokuz G B vereyim. Kendimize yirmi beş M kar yazalım. Ee, alan arkadaş halini görsün. Güle güle kullansın. Ee, şimdi demin bir ticaretimiz oldu arkadaşlar. Telefondaydık. Yaklaşık bir buçuk saatten fazla pazarlık yaptık resmen. Cengiz arkadaşımızdan şöyle on V B İşte şu iki parça itemi seksen üç on beş çarını aldım arkadaşlar. Çok güzel bir çar. dört milyon N P'si var. Dual Taurus linkini aldım. A S S Dextra X'ini aldım. Harika güzel bir draki. Akara Skeleton Belt'ini aldım. Dual S S'ini aldım arkadaşlar. Bir de D V onunu aldım. İnşallah en kısa zamanda satarız diyorum. Hayırlı uğurlu olsun kitap için.
Dostlarım şimdi iki ilanımız birden çekildi. Bir tane Judy Belt, bir tane de Azagai yedimiz çekildi. Ee, onların teslimatını sağlayacağız. Şuradan bir tane Judy alayım. Son Azagai'm zaten, başka Azagai'm kalmıyor değil mi? Aynen, başka Azagai'm kalmıyor. Bunu da arka sayfaya şuraya koyayım. Doğala birikti elimde ya. Hızlı satışta da var. Mesaj sesini duydunuz. Bir tane de Elfring'imiz çekildi. Şunu da alayım. Dostlar bir tane de tekli Rogien'imiz çekildi. Bende bir tane tekli vardı. Ee, şu. Başka Rogienlik yok. Aa, varmış. Tamam. Tekli bir tane daha Rogienlik ekleyeyim ben ilana. K G V geldi. Ee, şimdi hepsinin teslimat linki gelsin, geliyorum. Dostlar şimdi itemlerimizi teslim ediyorum. Judy'nin e, şeyi geldi. O yüzden veriyorum. üç buçuk G B'lik item. Azagai'mizin değeri on üç buçuk on dört G B arası bir item. Elfring ise yedi G B'lik item arkadaşlar. Bakayım son olarak bir kontrol edeyim. Bakayım Rogienlik'in de şeyi gelmiş mi? Tamam, Rogienlik'i de teslimat linki gelmiş arkadaşlar. Judy'den yirmi beş M, Rogienlik'ten yirmi beş M. Rogienlik'in değeri bu arada iki yüz yetmiş M. Azagai'den bir G B, Elfring'den ise elli M karımız oldu. Alan arkadaşımız, arkadaşlarımız ve arkadaşımız hayrını görsün, güle güle kullansın. Peş peşe dört ilanımız birden çekildi. Güzel oldu. Şimdi ben ilana yeni itemler ekleyeyim. Dostlar şimdi bir takasımız olacak. Geçtiğimiz hafta bir tane Iron Bow almıştım full char alırken, hatırlıyorsunuz. Şöyle Chaos Venom, Winforce alıyorum. Dual değil, Heroes, Rock. Bir tane de On Shot alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun iki taraf için de e, arkadaşımıza. Şimdi verdiğimiz itemin değeri arkadaşlar yüz on G B bandında. E, bizim şu anki anlık ticaretten karımız e, iki buçuk G B oldu ama bu itemleri sattığımız zaman iki G B Fire Rain'den beklentim var. bir buçuk Chaos Venom'dan beklentim var. yirmi beş M'de takılardan var. Şarttan ise e, benim maksimum beklentem yetmişe altmışa olacak. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Dostlar şimdi Okan arkadaşım yazdı. Hatırlıyorsunuz üç dört ay önce kadar çarını bozmuştum. E, şimdi bana yazdı. Eksik itemleri varmış. E, yeniden başlayacak. Dedi şunlardan mı var dedim. Bir şeyler daha istedi ama bende kalmadığı için yardımcı olamadım. E, şimdi yanına bir gideyim arkadaşlar. Şöyle Tale'ye. Heh, gördüm. Şöyle hemen hızlıca teslimatını sağlayayım arkadaşlar. on def bal veriyorum ve dokuz shell set veriyorum. Hatırlıyorsunuz shell seti zaten takasta bugün almıştım. Krovat setin takasında. yirmi altı G B'lik item arkadaşlar. bir G B karımız oldu. Balımızın fiyatı ise arkadaşlar ha, üstü dolu. Üstü dolu. Dostlar tekrardan trade attım. Şöyle bal, shell set herhalde üstü boşalmıştır. Şöyle teslim ediyorum. Balımızın değeri ise arkadaşlar elli beş G B, buradan dört G B karımız oldu. Kerhanemize eklemelerimizi yapalım. Ee, Okan arkadaşıma teşekkür ettim. Tekrardan geri gelip bana ulaştığı için. Kesesine bereket. Şimdi ben artık yatayım. Dostlar şimdi gece gece şöyle dual S S bir de Mage Crosset satıyorum. İtemlerimizin toplam değeri arkadaşlar on dört G B S S, beş buçuk G B'de beş, beş buçuk G B'de şey Crosset. Ee, bizim buradan sadece bir G B karımız oldu. E, Ferhat'a hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın.
Dostlar şimdi Mertcan yazdı. Ee, bir tane Helverefi varmış, onu alıyorum. Ee, şimdi asasıyla gelecek G B'lerini vereceğim. Artık sattığımızdan kaç aldık, kaça sattık dile getireyim, hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi bir item takasımız olacak. Ee, şöyle arkadaşa sekiz kroset veriyorum. Kendisinden Exiron Bow, on Dark Vein, dokuz Shellset ve iki G B alıyorum arkadaşlar. İtemimizin değerini hemen dile getireceğim size. İtemimizin değeri yetmiş dört G B arkadaşlar. Ee, an itibariyle kendimize bu aldığımız iki G B kar yazalım. D V'yi sattığımız zaman bir G B, Shellset'i sattığımız bir G sattığımız zaman bir G B. Exiron Bow'dan karımız olmayacak, hayırlı olsun. Dostlar şimdi uyandım. Ee, Arton Vernom'umuz satıldı. Şöyle Weak Vernom X K F'ye teslim ediyorum arkadaşlar. Hesap makinesini de açayım. İtemimizin değerini söyleyeyim hemen arkadaşlar. Size şöyle yüz kırk sekiz G B'lik bir item. Ee, trade'i kabul etsinler, hemen geliyor. Tamam, kabul ettiler arkadaşlar. Kendimize burada on bir G B karımız olacak arkadaşlar. Yazalım kârhanemize. Ee, şimdi bir estanta gideceğim. V F C'yi satacağım. Onu da kaydına girerim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun şimdi. Dostlarım bu bölümümüz de buraya kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.